Rus muhalif lider Navalny'ye destek için dev protesto planlanıyor. Protest, protestonun tarihi henüz belli değil. Açıklama için beş yüz bin kişinin eyleme katılacağını duyurması bekleniyor.
Rusya'da gündem yeniden muhalif lider Aleksey Navalni. Rus muhalife destek için protesto hazırlığı var. Ancak dikkat çekici bir detay var. Protesto için kampanya başlatıldı. beş yüz bin kişi eyleme katılacağını duyurduğunda protestonun tarihi açıklanacak. Eylemin Sovyetler Birliği dönemi sonrası düzenlenecek en geniş katılımlı protesto olması amaçlanıyor. Şu ana kadar dört yüz bine yakın kişi protestoya katılacağını duyurdu. Protesto planının fitilini Navalny'nin açıklaması ateşledi. Rus muhalif tutuklu bulunduğu hapishanede kötü muamele gördüğünü duyurdu. Sırt ve bacaklarındaki ağrılar için yeterli tıbbi destek alamadığını belirtti. Muhalif lider tepkisini çarşamba günü açlık grevine başlayarak gösterdi. Avukatlarına göre Navalny daha açlık grevine başlamadan önce sekiz kilo vermişti. Navalny daha önce de gardiyanlar tarafından defalarca uyandırıldığını açıklamıştı. Hapishane yönetimi ise iddiaları reddediyor. Moskova'da olası bir protesto gösterisi için alarmda. Polisleri güçlendirmek için yeni teçhizat alacak. Kalkan, kask, dizlikten oluşan set için ihale açıldı. İçişleri Bakanlığı da koruyucu set, kask ve kurşun geçirmez yelek satın almayı planlıyor. Aleksey Navalny'nin serbest bırakılması için Ocak ve Şubat aylarında ülke genelinde protestolar düzenlendi. Binlerce kişi gözaltına alındı. Navalny Ağustos ayında Tomsk kentinden Moskova'ya giderken uçakta rahatsızlandı. Daha sonra Novichok adlı sinir gazıyla zehirlendiği ortaya çıktı. Tedavisi için Almanya'ya götürüldü ve Ocak ayında ülkesine döndü. Havalimanına iner inmez önce gözaltına alındı, ardından tutuklandı. Rus makamlar Navalny'nin şartlı tahliye koşullarını ihlal ettiğini savunuyor. Muhalif lider yaklaşık üç yıl boyunca cezaevinde kalacak. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleri Navalny'nin serbest bırakılmasını istiyor.